Cebrail, Mikail, İsrafil isimleri meleklere, büyük meleklere verilmiş olan isimler. Bunlar Allah'ın kulları anlamına gelen isimler. Abdurrahman, Abdullah gibi isimler. Dolayısıyla bu tür isimleri çocuklarımıza isim olarak vermemizde bir sakınca olmaz. Fakat bunun bir işte Cebrail geldi, bana Cebrail geldi türünden bir şeye dönüşmesi, bir ciddiyetsizlik havası oluşturması söz konusu ise bu tür isimleri vermek hoş bir durum olmaz. Yani ismin taşınabileceği bir muhit olabilir. O muhitte bu isimler verilebilir. Yani eğer adette, gelenekte, görenekte bu isimler bir yerde veriliyor ise ve verildiğinde de bu tür işte anlamsız şakalaşmalara yol açmıyor ise o zaman bunları vermemizde bir sakınca olmaz. Ama işte bana da Cebrail geldi türünden malumunuz öyle bir dönemde vatandaşın bir tanesinin hezeyanları vardı. Cebrail bile gelse ben onu dinlemem diye laflar etmiş.
Evet.
Ondan sonra işte yahu kardeşim bizim bakkal Cebrail'i kastettim ben <laughs> türünden kendini avutmaya çalışmıştı.
Evet.
Bu tür şeylere prim vermemek gerekir. Bu yönüyle hoş olmaz ama eğer hakikaten bir toplumda bu tür isimler saygınlıkla kullanılabiliyor ise orada kullanılmasında, bunların çocuklara isim olarak verilmesinde bir sakınca olmaz.
Evet, herhalde Azrail'i kimse koymuyor hocam. Azrail'i yazmamış <laughs> dinleyicimiz <laughs> zaten.
Evet, yani memleketimizde de bu isimler kullanılıyor.
Evet.
Dediğim gibi eğer bir suistimale sebebiyet olmayacaksa kullanılabilir. Nitekim yani Cebrail ismi biraz nadir kullanılıyor.
Nadir.
İsrafil, Mikail kullanılıyor.
Mikail en çok var.
Bu şekilde kullanılmalarında bir sakınca yok. Ama eğer taşıyamayacaksa hem aile hem de aile ortamı bu ismi taşıyamayacaksa o zaman daha bilinen isimleri kullanmakta fayda var.